Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde İslam'ın hoş görmediği, iyi karşılamadığı iki tane huydan bahsedeceğiz. İsraf ve cimrilik. Allahu Teala ayeti kerimede وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ ذَٰلِكَ وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوْمًا. Onlar harcadıklarında ne israf ne de cimrilik, cimrilik edenlerdir. İkisi arasında orta yol tutan tutarlar buyuruyor. İsraf ve cimrilik nedir? İsraf, bir şeyde aşırıya gitme, imkanları gerekli olan yerler dışında veya gereğinden fazla harcamak demektir. Cimrilik ise israfın zıttı olarak imkan olup gerekli olduğu halde harcama yapmamak demektir. Muhterem kardeşlerim, bu iki kelimeyi sadece somut manasıyla değil, somut manasıyla da düşünmeye çalışalım. Somut manası, örneğin bizler israf kelimesini kullandığımız zaman ilk evvela aklımıza ekmek israfı, giyim kuşam israfı, boşa akan su israfı aklımıza gelmektedir. Maalesef dünyada her gün yirmi bin insan açlıktan ölürken Türkiye'de günlük altı bin ekmek çöpe atılmaktadır. Gerek evlerimizde gerekse lokantalarda ekmek israfı, yemek israfları yüreklerimizi dağlamaktadır. Hele hele de son dönemlerde lokantalarımızda serpme kahvaltı adı altında çoğu yenmeyip çöpe dökülen kahvaltılar. Diğer taraftan gardıroplarımıza baktığımız zaman daha giymeye fırsat bulamadığımız bir sürü elbiselerimiz mevcuttur. İşte Allahu Teala yine Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: "Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin" buyuruyor. Yiyiniz, içiniz ancak israf etmeyiniz. Allah israf edenleri sevmez buyuruyor. Dedik ya, bir de soyut manasıyla israfa baktığımız zaman ise nedir soyut manasında israf? Ömrün israfı, bedenin israfı, boş zamanın israfıdır soyut manasında. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Asr suresinde vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr buyuruyor.
Asra yemin olsun ki insanoğlu hüsrandadır, ziyandadır. Ancak iman edip salih amel işleyenler, hakkı tavsiye edenler, sabrı tavsiye edenler ise ziyanda değildir buyuruyor. İşte eğer, eğer biz Rabbimizin emirlerini ve yasaklarını yerine getirmezsek, itaatsiz, ibadetsiz, duasız hayatımız olursa, ömrümüzü, bedenimizi, zamanımızı israf etmiş olmaz mıyız? Namazsız geçen bir ömür israf değil midir? İbadetsiz geçen bir hayat israf değil midir? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, hiçbir kul kıyamet gününde ömrünü nerede tükettiğinden, ilmiyle ne yaptığından, malını nerede kazanıp nerede harcadığından, bedenini nasıl yıprattığından hesaba çekilmedikçe Allah'ın huzurundan ayrılamaz buyuruyor. Bir diğer konumuz ise israfın zıttı cimriliktir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de "Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun." Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe erişemezsiniz, iyi olamazsınız buyuruyor Allahu Teala. Bizler de iyi bir Müslüman olabilmek için cimrilik yapmadan fakiri, yetimi, kimsesizi, ihtiyaç sahibini düşünüp onlara gücümüz nispetinde yardım etmeliyiz. İşte o zaman iyi bir insan, iyi bir Müslüman olabiliriz. Dedik ya, cimriliğin de soyut manasına baktığımız zaman, bu somut manası açısındandı. Bir de soyut manasına baktığımız zaman nedir soyut manasında cimrilik? İşte ibadetlerimiz, yani bir namazda namazı çarçabuk kılıp kıraate, rükûye, secdeye e, dikkat etmeksizin yaptığımız cimriliklerimizdir. Namazın sonunda tesbihat ve dua dahi yap, yapmadan bitirdiğimiz nice ibadetlerimiz cimrilik değil midir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam selamı aranızda yayınız buyuruyor. Bugün geldiğimiz noktaya baktığımız zaman ne kadar selamlaşıyoruz birbirimizle. Sokakta, caddede, evimizden çıkarken apartmanımızın kapısında acaba birbirimizi gördüğümüzde selamun aleyküm diyebiliyor muyuz? Veya karşılık olarak aleyküm selam cevabını alabiliyor muyuz? İşte dedik ya, soyut manasındaki de cimriliklerimiz. Sonuç olarak muhterem kardeşlerim, bu dünyaya geldik ve bir ömür sermayemiz var. Bu hayatın, bu ömrün de asla tekrarı yok. Ebedi olan ahiretimiz için ne yapacaksak bu ömür sermayemiz çerçevesinde yapmak zorundayız. O zaman gelin ömrümüzü, zamanımızı, malımızı, bedenimizi, ibadetlerimizi israf etmeyelim veyahut cimrilik etmeyelim. Hesaba çekilmeden önce gelin kendi kendimizi hesaba çekelim.
Allahu Teala'nın şu ayeti ile sohbetimizi bitirelim. Ve atesimu bihablillahi cemi'a ve la teferraku. Hepiniz Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, asla ayrılmayın buyuruyor. Allah'a emanet olunuz.